Gelme gelme.
İso drone'da görmüş. Sana demiş.
Bunu var ya bak bak bu var ya bu.
Sen kimseye söylememişsin. Bunu Rabia açıklarsa İso kızın iyi olduğunu da dedi.
Bu var ya bu pis pis. Atalım bunu atalım. Tamam bu he, bu, bu kötü kötü.
Koçari kötüymüş. Öyle dedi. Ne etseydin?
Kötü de o. Bak ablanın dişlerine bak.
Senin vurduğun Koçari'yi mi kurtarsaydın?
Ablanın dişleri gibi olursun ha.
Ateş etmişler onlara. Ha sen emir verdin de bunları mı yolladılar
Göster bakayım. Ablanın dişleri gibi kötü olur. Ablam bunu böyle emdi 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 emdi.
Tövbe!
Tamam mı?
Tövbe!
Dişleri çok kötü oldu.
Sen ne diyorsun?
Atalım bunu.
Sen, sen beni katil mi zannediyorsun?
At bunu bakayım hadi. At sen at. At. Aferin.
Ben ebedi ölüm ki.
Aferin. Daha yok.
İnşallah ölür.
<laughs> Hayır verme onu. Emzik yok.
İnşallah o kızın başına bir şey gelmez.
Yeah.
Ha gelirse senden bilirim.
Pis bu pis.
O göre.
Bak bunda plastik var tamam mı? Bu pis. Pis bu. At onu. Aferin kızıma. Verme ona.
Eyvah yap.
Verme.
Gökhan, o kızı Gökhan, kızı.
<laughs> Ha, ablayı hı yap. Vermesin sana.
Tamam Zarife.
Vermesin ablayı hı yap. At ablanın kafasına. Aferin. Zeki niye veriyorsun?
Oğlum bak sana yine de gülebiliyorsun.
Yine mi ağzında?
Sana onca şey yaptık.
At, atmıştın onu.
Sen yine de gülüyorsun.
Daha düzgün şey yapamıyor ki.
Helal olsun.
Yapamıyor.
Atmıştın onu ama. At onu hadi.
Medeniyet başka bir şey ya.
At pis o.
Medeniyetten değil.
Aferin.
Pis değil bu, bu güzel.
Tamam verme.
Bu güzel.
Verme de sıra. Verme de.
Nesi?
Sıcak ne var ya?
At. Aferin. Aferin.
Ver şunu.
E, siz, siz, e,
Kıza zor ya bırakıyor o emziği. Bırak. Aferin. Aferin.
Hayır.
Hayır bırak tamam.
e, tamam da ne sıcak ne var işte.
Hayır.
Yalnız ne var? Burada ne
Hayır bırak.
Yok yok. Senin bir yanlışın var.
Diyor bir de ya.
Hayır.
Yanlış anladın.
Hayır bu var tamam, bu da ev ev güzel oldu.
Hayır, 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 hayır.
Tamam mı?
Hayır at onu Ebrar at.
Hayır atma onu.
At onu.
Atma.
Yaptığına dair hiçbir şey yok.
Atma.
Şimdi gelemeyen
Atma.
At.
bir kişinin vicdanı
<laughs> Nereye attın? Nereye attın Zeki?
Affederse helal eder.
Nereye attın?
Zekiye ne attın Zekiye?
Yok affettim ben.
Zekiye ne?
Ya Sıla vermesene.
At onu at. At.
At onu kızım at.
At. At.
Pis o pis.
Pis.
Sen var ya,
Aferin.
Benim.
Bitti değil mi? Daha emmeyeceksin değil mi? Daha emmeyeceksin değil mi?
Hayır.
Daha yok da. Ablan ağzına verse de alma tamam mı?
şeysin, sağlam
Bana ver.
Ablan ağzına koysa da alma. Alma alma.
At. At. At pis.
Alma niye aldın Zeki?
Alma.